Manavgat'ta turistlerin gelip geçtiği ormanlık alanı çöplüğe çevirenler ünlü manken Tuğba Özay'ı isyan ettirdi. Çileden çıkan Özay çevreyi kirletenlere vatan hainisiniz dedi. O anları kayda alıp sosyal medyada da yayınladı.
Buyurun size bir çöp manzarası daha. Böyle bir rezillik yok ya. Vallahi hepiniz vatan hainisiniz. Hepiniz vatan hainisiniz.
Doğaya atılan çöp yığınını görünce çılgına döndü. Vatan hainisiniz diyerek ateş püskürdü.
Ya evindeki koltuğu getirip atıyor ya.
Ünlü manken Tuğba Özay, Manavgat'ta ormanlık alandaki çöpleri görünce dehşete düştü. Çevre kirliliğini cep telefonuyla kayda alan Özay açtı ağzını, yumdu gözünü.
Burası turistik alan. Burada safari turlar yapılıyor. Buradan turistler geçiyor. Bakın buralar hep safari yolları. Zaten ormanlarımız yandı, bitti, gitti. Bu nasıl bir rezilliktir? Bu nasıl bir iğrençliktir? Siz nasıl yaşıyorsunuz buralarda böyle? Yazık, günah ya. Selden sonra ayrıca buradaki bütün çöpler olduğu gibi nehire akmış. Yazıklar olsun. Vatana ihanetin başka hiçbir açıklaması olamaz benim için.
Gördükleri karşısında çileden çıkan ünlü manken hem çöp atanlara hem de yetkililere seslendi.
Yazık. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Zaten yaktılar, bitirdiler Manavgat'ı. Bir çöpümüz eksikti. O da oldu, tam oldu. Ben bu zihniyetle aynı havayı solumak istemiyorum. Tüm devlet yetkililerine, bakanlığımıza buradan çağrımdır. Lütfen bu ülkede tüm belediyeler çöp cezası uygulasın.
Tuğba Özay yaz aylarında İzmir'den Bodrum'a giderken yol kenarında benzer bir manzarayla karşılaşmış, duyarsızlığa yine aynı şekilde isyan etmişti.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Ben sizi küfürsüz nasıl anlatayım? Nasıl bir korkunçluk? Bu nasıl bir korkunçluk? Siz vatan hainisiniz. Siz vatan hainisiniz. Bu nedir? Bu nasıl bir zihniyettir?